Kıymetli arkadaşlar, şurup nasıl verilir, ne zaman verilir bunları anlattık ama uygulamalı olarak da 4 çeşit şurup verme yöntemi var. Sizlerin de daha şimdiden söyleyeyim. Ben de bu şekilde yapıyorum, bu şekilde uyguluyorum, memnunum dediniz, yorumlarınız varsa videonun altına mesaj olarak bırakabilirsiniz. Arılara bal akım dönemi haricinde, bal akım döneminden de bir aya kadar geriye gidip şurup kesme imkanı olursa bala asla karışmayacağını, şerbet bala karışır mı diye bir videomuz vardı. Kıymetli dostlar, şurubun ölçüsü şu bu bunlara girmeyeceğim. Bunlar ayrı. Fakat ben zaten Trakya'da maalesef ayçiçek balımız çok değerli bir bal olmasına rağmen ne yazık ki teneke fiyatı çok ucuz. Bizler şurubumuzu ballı suyla yapıyoruz. Nasıl şurup verilir? Nerelerde olmalı şurupluk? Onlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Kıymetli dostlar, şöyle göstermek istiyorum. Kovanın arkasındayım. Birinci çıtaya koyacaksak altı yarım, yarım şurupluk koyabilirsiniz. İçerisine de çubuklarınızı ya da şamandırasını koyarsanız size çok büyük fayda sağlayacaktır. Birinci çıtada olması. Neden kolaylık sağlayacak? Sağlamasının sebebi de şu. Arınıza kışın şurup vermek ihtiyacı doğduğunda kıymetli dostlar, arınıza hemen sadece çuvalı buradan kaldırıp yavaşça buraya dökebilirsiniz. Hemen birinci çıtaya. Hemen ucundan kaldırarak. Zaten arı zamanla bunun altına dalak örecek. Genelde de erkek arı örecek ve buna bal yapacak. Bu birinci çıta blok çıta olarak kalsın. Hiçbir zaman bunu buradan ellemeyin. Bunu unutun. Yani birinci çıta her zaman blok çıta olarak kalsın. Bu birinci verme yöntemi. İkinci verme yöntemi, ben bu şekilde yapmak istemiyorum diyenler için de bu şekilde şurupluklar mevcut. Bunlar bölme tahtası yerine de geçiyor. Biliyorsunuz bizler arıyı her zaman sarın diyoruz. Aşağıya kadar geliyor. Bunu da son çıtaya koyabilirsiniz. İçten bu şekilde sararsınız. Abi bunu peki ben başa alayım mı? Onun bir manası kalmayacaktır. Buradaki amaç altına petek ördürüp bal stoğu yaptırıp kışın salkımı burada oluşturması ve burada kışlamasını sağlamak. Ama bölme tahtası olarak da kullanmak istiyorum derseniz de son peteği dibine koyup bu şekilde strafor yerine bu şurupluğu kullanıp çuvalla bu şekilde sarabilirsiniz. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi bir diğer verme yöntemi ise turbo şurupluklar. Yani üstten buradan açıp döküp arının da buradan içmesi. Hatta bizler baktık ama çok önceden kullanmıştık. Eski püskü bir Bulduk şöyle bir tahtamızı. Bunları da bu şekilde koyup önceden hem bir izolasyon yapıyorduk malzemelerimizden göstermek amaçlı. Buradan da şurupluklarını içiyordum. Buna turbo yöntemiyle şurup verme deniyor. Benim ise en sevdiğim yöntem ve en çok kullandığım yöntemlerden biri yine sevgili Seyitan kardeşim, diğer kamerada sağ olsun. Senden de yardım alacağım şöyle bir. Nasılsın, iyi misin burada?
İyidir abi çok şükür. Sen nasılsın?
Seyitan teşekkür ederim. Burada ekibimizden biri de Seyitan sağ olsun. Kerem, Barış, Hüsnü, Okan, onlardan biri Seyitan. Onlar görünmeyen kahramanlardan, senden yardım isteyeceğim.
Tamamdır.
Örneğin ballı suyumuzu yaptık. Daha doğrusu şerbet de diyebilirsiniz. Sizler şekerle de yapabilirsiniz. Döküyoruz. Bunu şurup olarak düşünün. Bu arada bunu da marka olmasın diye göstermiyorum. Biliyorsunuz probiyotikli metabolizma dengeleyici. Bunları sevgili dostlar arımızda şurup yaptığımızda da litre başına damla olarak 1 ila 5 damla arasında koyabilirsiniz. Su olduğu için ziyan etmek istemiyorum. 5 damla da bundan attığımızı düşünün. Bunu alıyoruz Seyitan. Havasını aldık bu şekilde. Buradaki püf nokta Seyitan havasını almak.
Evet.
Havasını aldık. Böyle bunu en uçtan kapamaya çalışmak. Tamam mı? Bu şekilde yapacağız. Sonra bunu yayvan bir şekilde bu şekilde olduğu gibi üzerine bırakacağız. Şeker poşeti değil, buzdolabı poşeti olmak zorunda. Arılar o kadar mikro bir şekilde bunu deliyorlar ve içiyorlar ki 2 gün 3 gün içerisinde bitiriyorlar. Bu da bir verme yöntemi aynı zamanda. Bir diğer yöntem de yandan delik açıp yine aynı bu turbonun yandan olan versiyonları var. O da bir verme yöntemi. Oldu 5. Bir diğer yöntem daha var Seyitan. O da meydan sofrası diye eski arıcıların tabir ettiği bir besleme.
Evet.
Yani ortaya bir çukur açılır ya da leğen açılır. Şurup ortaya dökülür. Artık bütün arılar gelir. Tabii ki bunun riskleri var. Dışarıdan yağma arılar da gelir. Bizim arılarla dans videomuz vardı.
Evet.
Orada yaptığımız gibi dışarıdan besleme. Faydaları da var ama zararları da var. Bu sebepten dolayı bu da diğer bir şurup verme yöntemlerinden biri olarak söyleyebiliriz. Ama bizim en çok buzdolabı poşetiyle şurup verme yöntemi sevdiğimiz bir yöntem. Kıymetli dostlar, faydalı yorumlarınız, faydalı bilgilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yine Çiftçi TV'nin de YouTube kanalından bizleri takip edebilirsiniz. Soner Güner YouTube kanalımız, bizim kendi YouTube kanalımız, Facebook, Bazı ürünlerle alakadar sormak istedikleriniz varsa tokurcun.com siteden de temin edebilirsiniz. Bu kardeşlerimiz sağ olsunlar benim video çekimlerimi yapıyor. Ben onlara maalesef bunun karşılığını veremiyorum. Ancak bu şekilde destek olmaya çalışıyorum. Onlar sağ olsunlar benim tavsiye etmiş olduğum ürünleri sizlere ulaştırıyorlar. Teşekkür ederim bu arada. Çok büyük gayretler veriyorsunuz.
Evet.
Eksik olma Seyitan. Seni seviyorum.
Ben de seni abi çok seviyorum.
Hep beraber olalım inşallah.
İnşallah abi.
Sağlıcakla kalınız.